Selamlar, mutlu pazarlar. Ee, Gedik Yatırım Holding'e bakacağız. Bir arkadaşımız istemişti Trabzonspor'la birlikte. Sonra biz onu, yani ben dün yayınlayacaktım, bunu bakacaktım da e, unuttum ya. Bitcoin vardı aklımda. Bitcoin, Bitcoin illa buna da bir bakayım istiyorum. Yani ben Bitcoin yatırımı yapmıyorum da kendim için de e, bir takip etmek istiyorum Bitcoin'i bir süre. Hatta aklımdan da geçiyor yani aslında Bitcoin'e de bunun tradingini daha önce yapmadım. Yapan da etrafımda kimse yok. Yani bunun tradingini yapabilir miyim diye de düşünüyordum Bitcoin'in. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Bir burun çekme sesi duymuş olabilirsiniz. Ee, neyse oradan onu kafaya takınca bunu unuttum. Artık bugüne kısmet oldu. Yani ben şeyi çok seviyorum ya, Fibonacci'yi. Gerçekten yani bu Fibonacci'ye bayılıyorum. Yani bakın Gedik Yatırım saatlik görüntüsü bu. Günlük değil. Ee, tehlikeli bir şey. Dead Cross. Dead Cross yapmış. Dead Cross yaptıktan sonra da düşmeye devam etmiş. Şimdi Fibo'yu niye seviyorum? İşte buyurun. yüzde altmış ikilik Fibo'dan, yani Fibonacci'nin e, istatistik, istatistiksel olarak, e, tabii bu istatistik, e, en çok döndüğü seviye altmış ikilik Fibo seviyesi bu bölgeler. Bu bölgeden de dönmüş. E, çok da güzel olmuş, iyi olmuş yatırımcısı için. Yani o sert satışlarla birlikte e, yüzde altmış ikilik Fibo'dan dönmeyi başarmış. Bu olumlu. E, neden? Çünkü saatlik görünümde Macide, Macide derler eskiler. Ben de öyle diyorum. M A C D. E, M A C D'ye baktığımız zaman M A C D'de de görmüş olduğunuz gibi dönüşü teyit etmiş. Şimdi bir M A C D'yi büyütelim. Göz, gözümüz daha iyi görsün. Evet. E, görüyorsunuz M A C D'de sinyali alttan kesmiş. E, şu bölgede M A C D'de e, dönüş için bir sinyal vermiş. Yani e, pazartesi tabii piyasalar nasıl açılacak? E, bu akşam artık vadelileri takip edeceğiz. E, vadelilerden tahminlerle e, diyeceğiz ki bakalım yukarı mı aşağı mı, o zaman daha net belli olacak vadeliler gece boyu takip edince, ki ben gece boyu takip ediyorum vadelileri. Yani hemen hemen şeyi bekliyorum. E, Japon borsasının açılışını bekliyorum. Nikkei'nin.
Biraz yön tayin edebilmek için, sabah açılış yönünü tayin edebilmek için kendi çapımda veri toplamaya çalışıyorum. Bunu her gece yapıyorum. Bu gece de yapacağız tabii. Ee, o zaman belli olacak. Ama şu an için Gedik için konuşacak olursak şu an için bir trend dönüşü sinyali var. Yani eğer vadeli piyasalarda sabah itibariyle e, küresel olarak bir yıkım olmaz ise, ki bizdeki düşüş biliyorsunuz küresel bağlantılı değildi. Yani dünya piyasaları e, zaten bizim gibi değil, sık sık düzeltme yaptılar onlar. Avrupa piyasaları, Amerikan piyasası sık sık düzeltme yaptı. Bizim düzeltmemiz hep geç kaldı. Bu da hep bizde tedirginlik yarattı. İşte yüz, e, on üç binde yapmadı, on beşte yapmadı. Hep bir tedirginlik arttı düzeltme gelmeyince. E, geç gelen düzeltme de sert bir düzeltme oldu haliyle. E şimdi tabii e, pazartesi ben umuyorum bu düzeltme artık düzeltme günleri son bulur. Şimdi Gedik için tekrar Gedik'e dönüyorum. Arada böyle laf karıştırıyorum. Artık kusura bakmayın, yani profesyonel yayıncı değiliz. E, Gedik için tekrar değerlendirmek gerekirse altmış ikiden yüzde altmış ikilik Fibo'dan, altmış bir seksenlik Fibo'dan yirmi bir otuz dörtten dönmesi olumlu. Aşağıda M A C D'nin verdiği sinyal bir dönüş sinyali olumlu. Olumsuz olan tek şey dead cross. Ee, şurada görüyorsunuz. Dead cross sinyali olumsuz. Ee, çünkü dead cross'lar, yani bu sert düşüş zaten kararsızlık varmış. Burada da golden cross vermiş ama bir şey yapamamış. Yani golden cross'u verdiği seviye e, baktığımız zaman kapanışına bakıyorum. yirmi üç kırk dört. E, yani en yükseği yirmi dört on dört. Hani golden cross gibi golden cross olmamış. Düzeltmeye çabuk girmiş. E, İnşallah burası dead cross gibi dead cross olmaz. Bazen böyle olur. Hisse sıkıştığı zaman. E, günlükte de baktığımız zaman bir sıkışma gözüküyordu zaten. Şöyle günlüğüne iki dakika hemen pencereyi günlüğü açalım. E, yani bu bölgede bir şey, bir zorlama varmış. Hacimlerde baktığımız zaman bir sıkışma varmış. İşte Golden Cross'u, Dead Cross'u e, saatlikte de bu sıkışma yüzünden hani çok şeyler yan yana olduğu için elli birimlikte yüz birim, iki yüz birimlik. O yüzden böyle bir bu cross oluşumlarında sapmalar olabiliyor. Umarım bu da bir sapmadır ve Golden Cross devam etmez. Şey, Dead Cross devam etmez. Şimdi gözler neye arayacak arkadaşlar? Gözler yirmi iki yirmiyi arayacak bir kere. Yani bir trend dönüşü dedik ya, hani burada M A C D'de saatlikte sinyal güzel. E, baktığınız zaman yeşil mumları da yakmış. E, dönüş yeri de güzel. yüzde altmış iki seksenlik Fibo güçlü bir dönüş noktalarından dönüş noktası. Güçlü dönüş noktalarından bir tanesi. <coughs> Burada artık yirmi iki yirmiyi arayacağız arkadaşlar. Yani yirmi iki yirminin üstündeki kalıcılık trendi. Yani buralardaki işlem, şu mıknatısı kapatırsam iyi olacak.
yirmi iki yirminin üstündeki saatlik işlemler e, bir dönüş sinyali olarak karşımıza çıkabilir. Bunu burada kalıcılık, hani dönüş yaptığımıza dair bir kanaat oluşturabilir. Tabii bunu takip ederken günün, günlüğüne de bakmak lazım. Yani burada şöyle günlüğünü tekrar açıyorum. E, günlüğüne de bakmak lazım. Bu dönüşe nerede ihtiyaç var? Esas günlükte ihtiyaç var. E, günlükteki yüzde altmış iki Fibo'da yirmi bir otuz dörtte. Şimdi saatlikle günlük arasında ne fark var? Bak, bakın burada görünümler ters. Onu söyleyeyim. Saatlikte bir dönüş gözüküyor ama günlükte e, dönüş dönüşle alakalı hiçbir e, belirti yok. Şimdi saatlik dediğimiz zaman işlem bir iki günü kapsar. Yani saatlik analizlerde bir iki gün kullanılır o. Kısadır saatlik analiz ömrü. Günlükte iki haftaya kadar kullanılabilir günlükler. Günlük analizler. Şimdi saatlik baktığımız için e, önümüzdeki beş on gün gibi algılamayın bunu. Günlükte öyle algılanabilir ama saatlikte kısa. Önümüzdeki gün yani pazartesi veya salı. Ha, işte salı bir, e, birinci seans. Öyle gibi. Hani birinci seans ikiye kadar, ikinci seans öğleden sonrasını kapsıyor. Öyle eskiden ayrıydı, böyle değildi. O yüzden öyle diyorum. Şimdi oyunun üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Yani saatlik bize kısayı verir. Çok kısayı. Şimdi çok kısada bir dönüş var. Dediğim gibi. Ama günlüğüne baktığımız zaman da dönüşe dair hiçbir ibare yok. Hiçbir belirti yok. Yani M A C D aşağı kesmiş. E, mumlar aşağı zaten kuvvetli satışlar var. E, satışlarda hacim bir tane tek mumda hacim yüksek. Ama baktığımız zaman dönüşe dair pek bir şey göremiyoruz. Neyi görüyoruz? Burada da yüzde altmış ikilik çalışmış. Bakın. Döndüğü yer burası. yirmi bir otuz dört. Burada da çalışmış. E, günlüğüne bakıyor. Saatliğine dönüyorum. E, saatlikte de çalışmış. Aynı Fibo. Anlatabildim mi yani? Hani bütün bel bağladığımız yer bakarken burası. E, yirmi bir otuz dört seviyesi. Bunu altına inmediği sürece tabii ki dönüş için azmedecek. Ama altına inerse yirmi yetmiş dörde kadar da herhangi bir üst karşılaşacağı destek seviyesi yok. E, saatlik dediğimiz için, yani bu analizi saatlik yaptığımız için bunu bir gün, e, en fazla iki gün gibi düşünün. Yani önümüzdeki pazartesi için kötü bir görünüm yok. Daha sonrasını ama e, buradan değil günlükten değerlendirmek lazım. Pazartesi sonrasını günlükten değerlendirmek lazım. E, yani burada kısa bir dönüş. Bir yirmi iki zorlama, bir yirmi ikinin üstünde, yirmi iki yirminin üstündeki kalışlar e, fren yaptırabilir düşüşe. Hatta oradaki yani önümüzdeki günlerde yirmi iki yirminin üstündeki seyri de tekrar bir trend dönüşünün başlangıcı olabilir. E, tabii düzeltme günlerindeyiz. Düzeltme günlerimizde günlerinde olduğumuz için e, hep dikkatli olmak zorundayız arkadaşlar. Analiz bizi kurtarmaz. Analiz bizim strateji oluşturmamızı sağlar. E, stop noktalarımızı belirlememizi sağlar veya kar alacaksak kar alacağımız noktaları belirlememizi sağlar. E, görünüm bu. Dediğim gibi şimdi ben şimdi istiyor, istiyorsanız bir de günlüğüne bakalım tekrardan bir daha. Yani saatlikte kötü değil ama günlükte e, günlükte de işte zamana ihtiyaç var. Günlükte de aynı yirmi bir otuz dördün altında kapanış olmaması lazım. yirmi bir otuz dördün altı tehlike arz ediyor. E, günlükte de yine yirmi iki yirminin üstünü kovalamamız lazım. Yani günlük saatlik veri güzel. Ama günlükte bu kapanışı yirmi iki yirminin üstüne yapmazsa mesela pazartesi açıldı ama yirmi iki yirminin altında kapattı. Yani o zaman tehlike devam eder. Günlükte. Hadi saatlikte kurtardık. Orada yirmi kuruş, otuz kuruş, kırk kuruş. Ama günlükte devam eder tehlike. Şimdi günlük ve saatlik bunu hiç yapmamıştım. İki farklı zaman birimiyle yapıyorum. Onu da bilin diye yapıyorum yani. Hani saatlikte durum kritik. Günlükte de kritik ama daha az kritik. Yani burada önemli olan dediğim gibi yirmi iki yirmi. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu günlüğünü de bunun üstüne kapatması lazım. Yani saatlikte üç beş mum yukarı çıktı. İşlem gördü. Ama kapanış seansı geldi. Burada kapattı. Kıymet harbiyesi yok. Anlatabildim mi? Kıymet harbiyesi yok. O yüzden e, kapanışı günlük olarak takip etmek orta demeyeyim de hani kısa ve orta diyeyim. Hani kısa ve orta, buçuk orta o da vadeci arkadaşların takip edeceği seviyeler. Ee, söyleyeceğim başka bir şeyim yok. Teşekkürler, iyi günler.